Şimdi yapacağımız çalışma asit eskitme medyumuyla yaptığımız kumlama çalışması. Asit eskitme de diyebiliriz. Ee, burada gördüğünüz çalışmada ben asit eskitme ile yaptım ve hangi ürünleri kullandığımızı söyleyelim. Asit eskitme mediumu etching medium ve sadece bir şeffaf cam boyası var. Ayrıca cam boyalarında kalıp almak için kullandığımız bir kalıp panelimiz var ve stencil şablonlarımız var. Ben burada bir tanesini kullandım, güllü olanını kullandım. Farklı çeşitli modeller de var. E, mezure kullanacağım, stencil fırçamız ve bant kullanacağım. E, stencil şablonum burada önümde. Burada size şunu izah etmek istiyorum. Bu kullandığım aslında cam. Ee, arkasına siyah bir karton kullandım fon oluşturması için. Çünkü sizin bunu rahatlıkla görmenizi istiyorum. Ee, bunun için yanılmayın. Renksiz, şeffaf bir cam kullanıyorum. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi hep birlikte yapınca daha iyi anlayacaksınız zaten. Evet. Önce mezureyle ölçerek, ben daha önceden ölçmüştüm. E, camın ortalarını buluyoruz eninden ve boyundan. Şimdi onu bantlayacağım. Ortalayarak alıyorum. Bunu e, yapmamın nedeni de dik açı oluşturması ve e, simetrisinin tam gelmesi açısından. Evet, asit eskitme medyumumu tabağa sıkıyorum. Bu kumlu görüntü veren medium oldukça yoğun bir ürün yoğunluğu açısından cam boyalarına nazaran. E, stencil şablonlarımızda e, yine çok amaçlı kullanabileceğimiz şablonlar. Bunları istediğiniz e, şekillerde kullanabilirsiniz. İsterseniz köşe olarak, ister ortada, ister bordür olarak kullanabilirsiniz. E, çok amaçlı oldukları için her yönde kullanabilme şansınız var. Ben seçimimi güllüden yana yaptım ve ilk olarak stencil şablonunu tam köşeden köşeye getirerek çalışmama başlayacağım. Stencil fırçama etching medium'u alıyorum ve biraz bir kenarda fazlalığını yok ediyorum. Bunu bantlayarak da kullanabilirsiniz kaymaması açısından. Ben bantlayacağım çünkü. Şimdi etching medium'u biraz yok ettim fazlalığını. Çünkü çok fazla gelirse e, bu stencil şablonları lazer kesimli oldukları için çok incedir ve altına girebilir. Bu e, da yaptığımız çalışmayı bozar.
Yine fazlalığını kenarda alıyorum. Ben bunu renksiz çalışıyorum. Ee, isteyenler içine renk katarak da kullanabilirler. Renk üçte bir oranında, hatta renk verecek kadar az yeterlidir. Köşe olanı kullandım. Şablonu kaldırıyorum ve altında o kısım kumlanmış bir görüntüye sahip oluyor. Yine köşelerin tam köşelere isabet etmesi gerekiyor. Şu kısmı daha önce çalıştığım için böyle tutuyorum. Çok kolay ve yetmiş iki saat sonra da rahatlıkla kuruduktan sonra silinebilir özelliğe sahip oluyor. Ve bütün dekoratif amaçla yapmak istediğiniz camlarda rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Evet, ben burada size camın dörtte birini çalışacağım. Diğer kısmını bitmiş halde benim yaptığım çalışmada göreceksiniz. Şimdi farklı bir çalışma daha var. Onu göstereceğim sizlere. Burada kalıplarımız var. Ben daha önceden hazırlamıştım sizler için. Bu kalıbımızdan istediğimiz şekli alabiliyoruz rahatlıkla. Burada gördüğünüz gibi yuvarlak, oval, kare ve çeşitli şekillerde e, şekillerde çalışılmış kalıplar var. Bu kalıpların içine cam boyalarını ister renkli olarak ister şeffaf olarak kullanabiliyorsunuz. Ben cam boyası olarak şeffaf bir renk seçtim. Çünkü yaptığım çalışmada natürel tonlardaydı.
Kalıbın içine yine cam boyasının kendi ucuyla sıkıyorum. Buradaki yoğunluğu e, içindeki derinliğe kadar doldurmak şartıyla tespit edebilirsiniz. Evet, e, daha önce ben çalışmıştım. Burada e, kare bir parça. Bakın kurudu ve şeffaflaştı. yirmi dört saat geçtikten sonra böyle bir parça halinde e, hazır ve bunu çalışma yaptığım yere rahatlıkla yapıştırabiliyorum. Ben bunu size buradaki çalışmamda göstereceğim. Tamamladım ve bitirmiştim daha önceden. Şurada gördüğünüz çalışmada gösteriyorum. Bu benim önceki hazırladığımdı. Aynı şey yine buraya getirip tam orta kısmına yapıştırıyorum. Evet. Bunları istediğiniz yerlerde, kapı camlarında, pencerelerinizde, mutfak dolaplarınızın camlarında uygulayabilirsiniz. Evet sevgili hanımlar, ben sizlere camın renkli dünyasından birçok örnekler sunmaya çalıştım. Sizler benim gösterdiğim tekniklerle yaratıcılık gücünüzü biraz daha artırarak farklı şeyler yaratabilirsiniz. Benim sizlere gösterdiğim belki bir kısmıydı camın ama yine de birçok bölümünü uygulamış olduk. Sizler bu çalışmaları inşallah daha güzel şekilde değerlendireceksiniz.